Arkadaşlar, <sighs> yine yatılıya geldik Jaipur'a. Bu sefer maymunlara gitmeyi planladık. Maymunlara gideceğiz ve geçen sefer bir pazara gitmiştik burada ve çok güzel um, ne o? Ay silk. Ay Türkçesi ipek e, kumaşlar bulduk. Onlardan alacağız ve kendimize pijama, şort falan filan diktireceğiz. Böyle planlarımız var. Bunu ilk defa deneyeceğim. Tayland e, Red Bull'u. Orijinali buymuş aslında. Çok ilginç. Ama tadı kesin bok gibi.
Merhaba arkadaşlar, yeni vlogumuza hoş geldiniz. Uçuştan geldik. Uyumadan dışarı çıktık.
Arkadaşlar şimdi kameram pis mi? Şimdi bu Tayland'dan aldığımız Red Bull'u deneyeceğiz. Eslem açsana bir.
Ben de yapacağım.
Ama ama sakın reaksiyon gösterme, tamam mı?
Açılışı ben yapacağım. Tamam.
Adam nasıl bakıyor? It's
Ben
kokusu Red Bull gibi. Bakayım. Das ist e, daha tatlı. Red, normal Red Bull gibi ama çok sıcak yapıyordu. Bu arada yolculuğumuz bir saat sürecek.
Sir, do you have music here?
Bunların adı inek mi dana mı bilmiyorum ama demin o kadar değişik bir tane gördük ki böyle birlikte. Çok değişikti. Ve bir sürü vardı. Böyle araba, böyle arabaya sıfır kala falan. Tehlikeli işler. Bunlardan birisi onlara çarpsa herhalde halk tarafından linç yer, öldürülür falan. Hani Tanrı ya. Bilmiyorum. Birazdan şimdi maymunlara yaklaştık da geçen bizim bir arkadaş maymun saldırısına uğramış. <laughs> Korkuyorum, inşallah biz de uğramayız. Ay, Eslemi atarım önlerine.
Aa ya elbi. Burası kokuyor.
Monkey sometimes taking your glass, taking your mobile, and sometimes bite, sometimes good, sometimes not good here. So I protection the monkeys. But I don't ask money. And are you happy with me? And I give you what you want it, and you don't take and don't give me money.
Ay bu ne? Parti.
And you know monkeys?
Dana parti.
Activity for monkeys?
Lan ne oluyor? Vallahi şunlardan
And you feeding for monkeys, monkeys coming your shoulder, and then beautiful
çok kötü kokuyor.
I think we are fine because we don't want to touch them or anything. Okay.
Aa,
Hello, two people.
Five hundred. Five hundred.
Eslem sana geliyor. Bunun boğazı çok tuhaf. Allah'ım saldırmaz inşallah. Gar nichts. Onu bırak bir köşede istiyorsan.
Yeah.
Ya şuna bak. Hii, minnacık. Ay kavga. Yemin ederim elim kadar. Elim kadar.
What is his name?
My name?
His name.
His name Mun Morgan. You can talk.
Morgan.
Come, give me hands. Okay. Right. One minute. Okay. Give me hands. Right. Okay. Stop. Okay. Good.
But uh, her or his mother?
Good. Yes, mother is help. Okay. Down hands. Down hands, no problem. Yes. Good.
I'm going.
Yes, go.
I'm going.
Go. Okay, give me hands. Higher, more. There.
Oh my god.
Okay, check your hair.
Oh my god.
Check your hair. You check the lice. You check the lice.
You have like...
I don't have.
There. Hands, okay.
He's...
Good, good. No problem, don't worry. Okay, don't worry. One more.
Girl!
Good. Okay.
I, I, I.
One more.
Can we take them to Germany?
Yes.
Yes?
Make a picture.
Chalo.
Make a picture.
Chalo. Okay.
Oh my god, come here.
Eslem fotoğraf çekti.
Sir, this come.
No, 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 no.
There.
Foto Digga.
Up. Okay.
Foto.
Good, good. Have a look good. Okay.
Ay, ay, ay.
Hey.
He's falling down. Saçım hep bok oldu.
Okay. There. Wait.
Gel buraya.
Come. Don't worry. Higher hands, more higher. Wait. You come. How?
Kuyruğu da ağzıma girdi.
Ay nasıl yapıştı sana?
Saçım da bir taradı, gördün mü?
Anyway, you
Digga. <laughs> Red Bull'umuzu içiyor einfach. Der hat unser Red Bull getrunken.
is a Red Bull.
Yes.
Okay.
No way. <gasps> No. <laughs> Allah'ım, Red Bull içti maymun.
At least not. Good. Hey.
Oha.
Ama kızınca da ses çıkartıyorlar.
Şunda kafası da einfach maymun.
That's my lifestyle. Can I have her?
Yes. Yes.
He's biting me.
Don't bite you.
He bites me, please.
No. One more. One, two, three. Okay. Stand up. Hey. Hey, nice.
Don't bite me.
Hey, nice. Don't worry. No problem. No problem. Hand.
What are you doing? Ui. <laughs> You also. You also. <laughs>
Ne yapıyorlar sanmıyorum.
Burası da herhalde böyle şey bir yer yani.
Selam yeniden. Monkey Temple'den çıktık. Konuşmak bile istemiyorum. Maymunun kuyruğu ağzıma değdi. Böyle biraz içine girdi. Elimi, yüzümü, ağzımı, kendimi komple yıkamam gerekiyor. Ama daha sonra mecbur çünkü şimdi şeye gidiyoruz, pazar. Bizim Uber'cimiz bizi beklemişti. Aslında istediğimiz pazara geldik ama başka bir yere mi götürüyor onu da anlamadım. Sormuyoruz da. Eslem dedi bir bildiği vardır. <laughs> Bakalım neymiş bildiği. Ondan sonra A V M'ye gidip yemek yiyeceğiz. Sonra sabaha kadar uyuyacağız. Bizim briefing yani kaçta?
on bir kırk nine.
on bir kırk. Ha, okey, güzel. Uyuruz bir on saat falan. Ondan sonra yarın geri Mumbai'ye dönüyoruz eve. Adamın şeyine bakın ama. Bu kamerayı hala çözebilmiş değilim. Ondan sonra yarın Mumbai'ye dönüyoruz. Evim evim güzel evim.
Sonra yine bu uçuşa gidiyoruz.
Hayır, sonra benim Dubai var. Dubai, Dubai dönüşü, ondan sonra yine Jaipur aynen.
Evet, benim de.
Bu sefer uyurum herhalde, <laughs> bir şey yapmam. Uyurum, akşam yemek yemeye çıkarım, o kadar. Yorucu oluyor. Neyse, bakarız. Arkadaşlar şu anda ne oldu? <laughs> Hiç nakit paramız kalmadı. Son nakit paramıza kadar harcadık. İşte bu tuktukları Uber'den çağırmadığımız sürece de kartla ödenme yapılmıyor. Burada da bir tane adam var, böyle her şeyi organize falan ediyor. Bu kamera yakınlaşmış mı anlamıyorum ki. Adama tuktukçuya o parayı ödedi, bizi şimdi istediğimiz yere bırakıyor. Dedi ki orada bir şey bulamazsanız buraya geri getirecek sizi. Otelinize bile bırakırız falan böyle ama bedava ya. Ay çok ilginç. <laughs> Bilmiyorum yani, kandı, kandırılıyoruz desem hiçbir şey ödemedik. Yani kandırılamıyoruz da.
Bir şey de ödeyemiyoruz zaten.
Zaten bir şey de ödeyemiyoruz çünkü e, nakit paramız bitti. Ama işte şimdi gideceğimiz yerde kartla ödeme yapabileceğimiz bir yer e, söyledi. Ondan sonra, ya ben cüzdanımı evde unutmuşum, yazık zaten bu kız her şeyi ödedi bugün. O yüzden biraz zorlandık. Neyse bakacağız.
Yok.
Because uh, I'm uh, attend the every day many customers. So I go uh, according to.
Bera, bedava tuk-tuka bindiren amcanın abisinin dükkanına gittik, uğradık ayıp olmasın diye. Çünkü öyle ayarladı ve altmış beş euroluk takı almış bulundum. Yani onlar aslında bedavaya gelmedi bizi götürmek etmek. Kazanç sağladılar. Şimdi Uber'ci çağırdım. on dakika gösteriyor anasını satayım yani. Yollar da açık, trafik de yok. Ne on dakikası be abi be. Vallahi dondum. Jaipur'da sıcak değil yani. Jaipur soğuk. Cold. Bu kamerayı çözemiyorum ben, biliyor musun? Ya susun be. Durduk. Yemin ederim durduk yere korna basıyorlar. Hobi olmuş ya. Neyse ben videoyu burada kapatayım. Zaten kamerayın, ay-, kameranın ayarlarına bir şey oldu. Onu ayarlamam gerekiyor. Artık bir sonraki vlogumda görüşürüz. Mumbai'de olacağım. Bye.